Selamlar millet, ben Baran ve bugün sizlerle birlikte Orhan Yenen hakkında konuşacağız. Ama başlamadan önce eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilir. Sohbet etmeye devam etmek ve benimle doğrudan iletişime geçmek isterseniz açıklama kısmından Discord sunucuma katılabilir veya Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Kanal dört bin aboneye gerçekten çok yaklaştı ve bunun için hepinize teşekkür borçluyum. Hadi konumuza geçelim. Orhan Yenen kimdir diye soracak olursanız kendisi son zamanlarda sosyal medyada epey öne çıkan bir çeşit YouTuber. Konsept olarak kendisine nasıl bir yol çizdiğinden pek emin olduğum söylenemez ama sanırım sohbet ve podcast olarak adlandırmam en doğrusu. Podcast dediysem de bize eleştiri kanalları gibi arkada bir gameplay'in döndüğü ve sizlerin de bizim söylediklerimizi dinlediklerinizden değil. Daha çok Cemre Demirel tarzında biraz daha sohbet havasında geçen yayınları var Orhan Yenen'in. Genellikle din ve sosyal hayat üzerine konuşuyor. Bazı fikirleri kabul edilebilir, bazıları değil, bazıları ise garip. Ama bu zaten bir noktada sizin dinleyici olarak dinlediğiniz kişilerin ne beklentilerle veya nasıl fikirlerle dinlediğinize bağlı. Bana mantıklı gelmiyor mu? Size gelebilir. Size mantıklı gelmeyen bana gelebilir vesaire vesaire. Zaten ben burada çıkıp hayatı çözmüş, yükselişe falan ulaşmış birisi gibi yorum yapamam. Kimse yapamaz. Unutmayın ki konu fark etmeksizin eğer bir yerde fikirler üretilebiliyorsa o fikirlerin destekçileri ve antileri olacaktır. Bu karşı koyabileceğimiz bir şey değil. Özellikle de dini ve siyasi konularda. Orhan Yenen de bu tarz konularda içerik üreten ve konuşan birisi olduğu için doğal olarak seven sevmeyen bir sürü kişi var. Beni soracak olursanız ben sevmeyen taraftayım ama bu videoda konuşacağımız konu ne bir fikir uyuşmazlığı ne de başka bir olay. Bu videoda konuşacağımız konu çok üzülerek söylüyorum ama bu adamın ciddi anlamda enseste hatta kayan söylemleri olması. Evet, bu adam zaten mental olarak sağlıklı bir adam değil fakat deli de değil. Ne söylediğinin ne yaptığının farkında olan bir adam. Ve maalesef bazı konuşmalarında söylediği şeylerin ne dediğinin farkında olarak söylediğini bilmek tüylerimi ürpertiyor. Bakın, Orhan Yenen'i seviyor olabilirsiniz veya fikirlerini benimsiyor olabilirsiniz. Ki benim gördüğüm kadarıyla kendisinin birazcık fazla sadık bir kitlesi var ama bu kadar da sağlıklı değil yani, haberiniz olsun. Bir insanın ne kadar seviyor olursanız olun böyle bir yorum yapmamanız gerek. Ama maalesef kitlenin büyük çoğunluğu zaten dini değerlere hakaretlerde bulunan ve en ufak şekilde saygı duymayan tipler olduğundan buna pek bir şey diyemiyorum. Orhan Yenen'in de ciddi bir din ve kadın düşmanlığı var zaten. Hatta kendisinin kadınların yüzde doksan beşinin işlevsiz olduğunu iddia ettiği bir klibi de var.
Bakın, kadınların yüzde doksan beşi bir boka yaramıyor. Özellikle Türkiye'de yaşayan kadınlar, kızlar. Yüzde doksan beşi hiçbir boka yaramıyor. Boşuna arkadaşlık kurma hayallerine girmeyin. Sıfır. Arkadaşlık yok. Gerek yok.
Sadece siz hayatında sevgi görmeyen veya sevgiyi yanlış insanlardan bekleyen depresif tiplersiniz, o kadar. Ulan harbiden anlamıyorum ya. Gidip zaten en baştan ne mal olduğu belli olan insanlarla duygusal bağlar kuruyorsunuz. Sonra da aldatılıyorsunuz veya yüzüstü bırakılıyorsunuz. Bu sefer kadınlar aldatır, kadınlar paraya bakar, kadınlar şöyle, kadınlar böyle diye triplere giriyorsunuz. Her kadın aynı değil. Sadece sizin kocaman bir meyve ağacındaki en çürük olan meyveleri seçmek gibi kötü bir huyunuz var arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Hayır, bir de böyle şeyler söyleyen, böyle şeyler düşünen tipler sonradan spora yazılıp kendi kendilerine ben spor yapıyorum, ben herkesten farklıyım moduna giriyorlar ya, o daha da komiğime gidiyor. Ah evet dostum, kalbin kırık ve spor yapıyorsun. O kadar havalı ki karizmandan sana yaklaşamayacağım bile. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın, ben de spor yapan birisiyim. Ve bence herkesin sağlığı için spor yapması gerekiyor. Ama ben hiçbir zaman kalbim kırıldı, hadi daha çok basayım, hadi daha çok ağırlık kaldırayım diye bir kafa yapısına girdiğimi hatırlamıyorum. Bu benim hayatımda hiç yanlış ilişkiler kurmadığımı veya hiç kalp kırıklığı yaşamadığımı mı gösteriyor?
Hayır. Sadece bu platformdaki çoğu değişiğin aksine kendimi geliştirmek için illa bir kesime veya birilerine nefret duymaya ihtiyaç duymadığımı gösteriyor. Ama Orhan Yenen'de ve bu videoda söylenenlere katılan insanlarda sanırım bu durum biraz farklı. Ne diyeyim? Üzücü. Ha, şu ana kadar söylediklerime katılmıyor olabilirsiniz ama buradan sonra göstereceğim iki klibi dikkatlice dinleyip anlarsanız siz de benim gibi bu adamın tedavi alması gerektiğini fark edeceksiniz diye umuyorum. Hadi midemin bulanmasına sebep olan videolara bir bakalım.
Sütyenli kız bu yayındadır belki. Ama kız da kız ha yani bakıyorsun böyle. Ulan kızın ünlü olduğu şeye bakar mısınız? Bütün haber sayfalarında da paylaşıldı. Anası babası görüp ne demiştir? Belki babası bakıp mala vurmuştur amına koyayım. O, o bile olabilir. Artık hani kimseye güven yok. Etrafınızdaki herhangi bir erkeğe de güvenmeyin bu konuda. Celal teşekkür ediyorum. Enseste giriyor lan. Ensest oluyor.
Şimdi derin bir nefes alalım ve dediklerini tekrar bir gözden geçirelim demek isterdim. Normalde böyle anlarda refleks olarak kendi kendime üzerine konuştuğum kişinin fikirlerini kendim tekrar ederim ama burada söylenenleri tekrar etmeye gerçekten insanlığım el vermedi. Adam dümdüz kızın babası kıza bakarak yapmıştır demeye getirdi lan. Ben ne diyebilirim ki buna? Ve bu kesit Atatürkçü bir genç isimli bir hesapta paylaşılmış. Ulan bari atamın adını ağzınıza almayın diyeceğim de ona bile laf eden çıkacak. Halinize acıyorum ya gerçekten. İkinci klip ise kendisinin açık açık, aşırı rahat bir tavırla toplu taşımada karşısına oturan bir kızı büyük bir keyifle izlemek istediğini söylediği bir kesit. Gelin izleyelim.
Dolmuşa bindim ben bugün. Dolmuşta güzel bir kız vardı. Hakikaten güzel bir kızdı. Tam benim karşıma oturdu böyle. Ulan şu an yayını izliyor olmasın? Düşünsenize tesadüfen beni, gerçi beni gördü. Tanıyor olsa yanıma gelirdi. Karşılıklı oturduk böyle. Çok güzel bir kızdı ama yaşı çok gençti. Ben en fazla yirmi yaşında falandı. Sonra baktım kalktı arkaya geçti. Amına koyayım dedim, bir göz zevkimiz var. Bir beş on dakika kıza bakacağız. Arka tarafa gitti.
Eğer bir insan sırf izleyeni, destekleyeni var diye böyle iğrenç bir yorumu bu kadar kolay bir şekilde yapabiliyorsa orada suç o insanda değil de ona bu özgürlüğü tanıyan kitlededir. Bunu sakın unutmayın. Tedavi görmesi, hatta daha da ilerlemesi durumunda hastaneye kapatılması gereken insanları ünlü edip de ön plana çıkartırsanız sonuç maalesef böyle olur. Bu videonun da sonuna geldik ve sonraki videoda görüşmek üzere.